Herkese merhabalar. Sosyalist Emekçiler Partisi Genel Başkanı Güneş Gümüş'le gerçekleştirdiğimiz Haftalık Perspektif'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu haftanın güncel önemli konularını Güneş Gümüş bizler için değerlendirecek. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba.
Şimdi ilk konumuza başlamak gerekirse Anayasa Mahkemesi bugün Osman Kavala'nın bireysel başvurusunu görüşecek. Erdoğan daha birkaç gün önce bir demokratikleşme çağrısı yaptı. Fakat sonrasında da İçişleri Bakanlığı'na derneklere kayyum atama yetkisi verildi. Bu otoriterlikle demokratikleşme arasındaki ilişki nasıl olacak?
Evet, ya şöyle başlayayım isterseniz. Geçen günlerde Abdülkadir Selvi de yazdı ki Erdoğan'a oldukça yakın bir gazeteci. İşte Kavala davası Avrupa Birliği ile ilişkiler için ilk adım olabilir diye. Bugün Osman Kavala'nın serbest kalması ile ilgili bir karar çıkarsa çok şaşırmamak lazım. Yani şöyle söylemek gerekiyor aslında. Erdoğan aslında gelişen, yeni değişen dış dengelere uyum sağlamak ve işte ekonomik olarak piyasanın istediği şekilde bazı reformlar yapabilmek adına bir demokratikleşme söylemi kullanıyor. Yeni de değil aslında, bir süredir başlamışlardı. Ama bu demokratikleşme denilen şey ya işte belki Osman Kavala'nın, belki Ahmet Altan'ın serbest bırakılmasının çok ötesine gidebilecek durumda değil. Yani bunu daha önce de konuşmuştuk. Şimdi şöyle tartışmalar var. Belki ona girerek anlatmak daha uygun olacak. İşte Kasım'ın sonunda HDP ile Diyarbakır'da Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı görüşmeler yaptığı, yeni bir çözüm sürecinin başlayabileceği, işte MHP'nin geride bırakılabileceği gibi söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Gerçekten AKP içinde MHP ile kurulan ilişkiden rahatsız olan kesimler var. İki kanat olduğunu söyleyebiliriz aslında bu unsurların. Bir kanatta daha liberalleşme, İşte biraz daha normalleşme isteyen isimler var. İşte mesela Nagihan Alçı, Selahattin Demirtaş'la ilgili yazdı. Hatta ondan sonra topa tutuldu Mehmet Metiner tarafından. Bir kanatta da yani MHP'nin gücü ne ki, niye biz bunlarla birlikte yol alıyoruz diye. Yani aslında böyle bir tam liberalleşme söylemi değil de AKP'nin gücüne kıyasla MHP böyle bir paye verilmesinden rahatsız olan Berat Albayrak mesela belki bunun daha önceki temsilcisiydi. İsimler olduğunu söylemek gerekiyor. Ama sonuçta başkanlık sistemi %50'nin üstüne çıkmaya gerektirdiği için şu an AKP, Erdoğan, MHP gebe durumda. Yani MHP'nin desteğine ihtiyaç duyuyorlar ve MHP'de yani benim siyasal çizgimin dışında bir ortaklık olacaksa ben destek vermem diye sürekli kırmızı çizgisini çekiyor. İşte Çakıcı üzerinden çekti, HDP kapatılsın diye çıktı, Kavala'ya Kızıl Soros dediler ve dolayısıyla aslında sürekli AKP'ye hayır, yani işte bu hamleleri bile atamazsın diye sınır çizgisi çiziliyor. Dolayısıyla Erdoğan işi zor. Daha önce de söylemiştik. Yani hem MHP idare etmek hem de piyasanın işte bir tür normalleşme isteklerine göstermelik de olsa yanıt vermek zorunda. Çünkü işte bir kere uluslararası düzeyde Biden gelecek. Ocağın işte 3. haftasına itibaren başkanlık koltuğuna oturmuş olacak. Avrupa Birliği'nin yaptırım tehlikesi var.
Bunun dışında da aslında AKP'nin 2002'den sonra başarısının arkasında iki tane denklem var. Bir kutuplaşma siyaseti var. Yani gerçekten kendi seçmenini arkasında kemikleştirmeyi becerdi. Normalde aslında bu seçmenin bir kısmı merkez sağdan gelmişti. Yani tamamen İslamcı bir kökenden gelen taban değildi ama onu merkez sağdan gelen kitleyi kemikleştirmeyi başardı. Kutuplaşma söylemleri üzerinden, işte laiktir, muhafazakardır, böyle çeşitli karşıtlıklar üzerinden, kimliklere dayanan. Bir diğer başarısının arkasındaki etmen de ekonomik ilerleme hissiyatıydı. Niye? Çünkü işte dünya üzerinde sıcak paranın Türkiye akışının bol olduğu dönemde bir parasal genişleme dönemiydi. Özellikle 2008 sonrası çok daha net görüldü. Bu parayla çok ciddi bir şekilde borçlanıldı ama borçlanan vatandaş bir harcama yaptı. Yani işte hepimiz belli ölçülerde kredi kartı kullanıyoruz, değil mi? İşte kredi kartını rahatça kullanırsınız. Size böyle bir işte dönemsel olarak iyi hisler yaratabilir. İşte ya istediğiniz gibi harcıyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz, geziyorsunuz gibi görünebilir ama sonra onun bir ödenme zamanı geldiğinde onu döndürecek bir geliriniz yoksa sıkıntı yaşar. Bunun bütün bir ülke ekonomisine yansımasını düşünün. Aynı hikaye oldu. Çok ciddi bir sıcak para akışı oldu. Bu sıcak para boşuna gelmiyor. Yani yabancı yatırımcının derdi buradan yüksek faiz alıp gelişmiş ülkelerde kazanamadığı karları finanse etmeye çalışıyor. Oradan tolere etmeye çalışıyor. Şimdi içeride o sıcak para şişti, şişti, şişti ama bir süre sonra şimdi mesela yabancı yatırımcıyı korkutan hamleler yapıldı. Merkez bankaları para akışını kesti. Yani birçok denklem bir araya geldi aslında 2013 sonrası özellikle. Ve dolayısıyla sıcak para akışı yavaşlayınca işte döviz fiyatı artmaya başladı. Faiz artmak zorunda kaldı. Enflasyon üzerine etkisi oldu. Dolayısıyla yani o ekonomik iyiye gidiş hissiyatı tamamen borca dayalı, tamamen suni olarak yaratılan, yani böyle kredi kullanarak, kredi kartı kullanarak, işte borçlanarak elde edilmiş bir harcama kapasitesi hissiyatında çöküş yaşandı. Evet, AKP de bunu aşmak istiyor. Yani Erdoğan biliyor ki bir ekonomik rahatlama olursa ancak eski seçmen desteğine ulaşma şansı olabilir. Onun için de Batı ile ilişkileri düzeltmek zorunda. Çünkü paranın gelmesi için yani çok böyle demokratik bir ülke falan umursadıkları yok ama güvende hissetmek istiyorlar. Yani hukuki kurallar uygulansın. İşte ne bileyim swap bir anda swap konusunda çeşitli kısıtlamalar getirilmesi. Yani çok keyfiyet piyasa ilişkilerine hakim olmasını istiyorlar. Bunu işte Merkez Bankası Başkanı değiştirerek bir nebze yaptı. Zaten dolarda hafif bir düşüş oldu. Tabii işte yani Londra borsası ile işte işlemleriyle de ilişkili yanları var ama sonuç olarak genel olarak yani durumu değiştirmek için bir miktar demokratikleşmiş bir görüntü çizmeye çalışıyor. Yani onların da elini rahatlatmak istiyor Biden'ın ya da işte Avrupa Birliği'nin o yaptırım kararlarından vazgeçmesi için. Aşağıda işte küçük ortak sürekli pantolonundan çekiyor. Hayır yapamazsın, yapamazsın, yapamazsın diye. Dolayısıyla zor bir dönem. Buradan şöyle bir soru geliyor. Yani MHP ile ortaklığı bozar mı?
Tekrar çözüm sürecine geçer mi?
Hı hı.
Ya bunlar kolay denklemler değil. Bir, niye değil? Şimdi bir kere yani HDP kitlesinin tekrar aynı şekilde böyle bir ortaklığa destek vereceğini, yani %11 oy alınıyor ama %11'e de destek vereceğini beklemek biraz çok mantıklı değil.
Hı hı.
İkincisi daha önceki dönemden işte devlet hafızası var. Yani işte HDP ile kurulan bu ittifaktan, çözüm sürecinden Kürt Ulusal Hareketi'nin çok özgüvenle çıktığı, çok güçlendiği ve işte sokaklarda bir düzeyde hakimiyet kurmak iddiasıyla hareket edebildiği beklentisi var.
Hı hı.
Dolayısıyla yani orada MHP ile ortaklık meselesini hızlı bir şekilde kenara atmasını beklemek doğru değil. Yani bu beklenti yanlış bir beklenti. İkisini idare etmeye çalışacak. Yani hem MHP'nin işte hassasiyetlerini çok zorlamadan, yani mesela işi Demirtaş'a uzatmadan, yani Kürt sorunu uzatmadan, çünkü o kızıl kırmızı çizgi yani MHP açısından.
Hı hı.
Bir yandan da işte Avrupa Birliği'ni, işte ABD'yi memnun edecek adımlar atacak. Ne olur? İşte mesela İsrail'le ilişkileri düzeltmeye çalışıyorlar. Aliyev araya girdi. İşte İsrail'e tekrar büyükelçi atamak gibi gündemler geldi.
Hı hı.
İşte içeride birkaç tane de reform gibi, işte görüntüde reform gibi davranan yasa değişikliği yaparlarsa işte biraz durumu toparlarız diye düşünüyorlar. Yani hep böyle Erdoğan çok sıkıştı dedik ama yani hala elinde kozlar var. Mesela parlamenter sisteme geri dönüş olabilir.
Hı hı.
Yani bunlar çok şaşırtıcı şeyler değil. Böyle hani bitme noktası değil. Yani şöyle bir sonraki seçimde gidiyorlar ya başka seçenekleri kalmadı, 50'yi toparlayamayacaklar meselesi. Baktı 50'yi toparlayamıyor. Parlamenter sisteme dönüş de olabilir. Orada mesela ittifak kanalları değişiyor. Yani orada belki MHP değil başka biri de olmasının koşulları açılıyor. Ama şu dönem için MHP ittifakı bir kenara atmayı tercih etmeyeceklerdir. MHP'de aslında kendi siyasal çizgisine uygun şekilde davranılsın diye kırmızı çizgilerini çizmeye çalışıyor. İkisini birlikte idare ederek Erdoğan önünü açmaya çalışacaktır. Zor bir süreç. Çünkü yani işte dediğim gibi yani Osman Kavala gibi böyle çok aslında rejim açısından çok büyük bir düşmanlık kaynağı olmayan, yani böyle bir tür günah keçisine çevrilmiş bir ismi bile bırakmak neredeyse bir olaya dönüşmüş durumda. Onun daha öteye çok ciddi bir adım atabileceğini düşünmemek gerekiyor. Onun için yani işte ekonomik kötü gidişi geriye döndürme kapasiteleri yok. Yani işte mesela pandemi bitecek, işte iş yerleri açılacak diyelim ki bu da bir şaibeye dönüşmüş durumda.
Hı hı.
Yani neden? Bir türlü aşı gelemedi. Yani aşı gümrüklerde takıldı, bekliyor. O aşının gerçekten sistematik bir şekilde günde işte 500 bin kişiye yakın insana yapılıp yapılamayacağı.
Arada aracı şirket olduğu vesaire de ortaya çıkmış.
Evet yani hani işte birçok böyle şeffaflıktan uzak şey zaten hani Türkiye'nin <laughs> siyaset tarihinin vazgeçilmez bir şey.
Hı hı.
AKP'de bu da iyice zirve yaptı. Ama sonuç olarak o aşı gerçekten bir aşılama da işte disiplinli ve planlı bir çalışmaya gerektiriyor. Ona ne kadar ulaşılabileceği Türkiye'de belirsiz. Yani o hani pandemiden çıkış, işte ekonominin açılmasının da süresi uzayacak gibi görünüyor. Her şeye rağmen bir miktar açacaklar büyük ihtimalle aşı başladı diyerek.
Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir ekonomik toparlanma emareleri de çok parlak değil. Çünkü insanlar şu an aslında bir şekilde idare ediyorlar. Nasıl idare ediyorlar? Kısa çalışma ödeneği veriliyor. İşte dişlerini sıkıyorlar bu süreç bitecek diye.
Hı hı.
Ama şimdi döndüğünüzde bir işinizin olmadığını düşünün ve bunun binlerce insan olduğunu düşünün. İşte iş yeri sahiplerinin kapatmak zorunda olduğunu düşünün.
Hı.
Yani aslında ekonomik görüntü gelecek dönem için de iyi değil. Yani bu çok ciddi şekilde sıkıştırıyor AKP'yi.
Yani aslında bu değişiklikleri ya da bu normalleşme çağrılarını bir yenilgiden ziyade daha ekonomik kaygılarla yapılan manevralar olarak görmek daha doğru olacaktır gibi mi düşünüyorum?
Yani şöyle ikili aslında işte bir belki onu da söylemek lazım.
Hı hı.
Bu iyi bir hatırlatma oldu. Şimdi ya bazen işte AKP ile daha önce ittifak kurmuş unsurlarda işte ne bileyim yetmez ama evet diyenlerde belki Kürt hareketinin içinde sanki hani MHP'den kaynaklanan bir baskıcılık varmış sadece gibi bir algı var. AKP zayıflamış bir güç. Yani 2002'de başladığı yerde değil.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında o da sert olmak zorunda. Çünkü sert olmadığınızda yani bu hani burjuva siyasetin net bir denklemidir. Burjuva siyaset sopaya ve rızaya dayanır. Yani ya kitleleri ikna edersiniz ya da ne olur ne olmaz diye sopa gösterirsiniz hani hareket kontrol altında tutmak için.
Hı hı.
Şimdi rıza toplumsal koşullar iyi giderken, her şey hani olağanında akarken işler. Böyle olağanüstü şeyler yaşanmaya başladığında olağanüstülükler yani rejim kitleleri ya da toplumsal işleyişi tam istediği gibi kontrol altına alamadığında sopanın gücü artmaya başlar. Yani AKP için sopanın gücünün artmasını gerektiren dönemler bunlar.
Hı hı.
Niye? Şimdi zayıflamış durumda. Şimdi siz mesela bütün siyaset kanallarını açsanız çok fazla ses çıkmaya başlayacak, sokakta eylem olmaya başlayacak. İşte mesela Soma'da, Ermenek'te madenciler çıkıyor. Birleşik Metal işte işçileri işten atıldıkları ve sendika hakları tanınmadığı için Gebze'den yürümeye çalışıyor.
Evet.
Bunların sayısı artacak. Yani AKP böyle bir muhalefeti de kaldırabilecek güçte değil. Dolayısıyla o da sert olmak zorunda. Yani onun denklem, bu dönemin denklemi sert olmak. Sadece ona biraz makyaj yapmak istiyorlar. Yani böyle bir demokrasiye geri dönüş, bir normal koşullara geri dönüş kapasitesi AKP'de ya da Erdoğan'da yok.
Hı hı.
Yani olağanüstülüklere ihtiyaç var onlarda da.
Hı hı.
Sadece işte bir makyajla o ekonomik koşulları iyileştirmenin kapasitesine bakıyorlar. Çünkü gerçekten yeniden gelişmekte olan ülkeler için böyle avantajlı koşullar açılıyor.
Hı hı.
Çünkü büyük bir parasal genişleme dönemi yaşanacak.
Hı hı.
Parasal genişleme dediğiniz şey tam şöyle bir şey. İşte Amerika'da, işte ne bileyim Almanya'da, Japonya'da sermaye kar edemiyor.
Hı hı.
Dünyanın dört bir köşesine dağılıp kar edecek kanallar arıyor. Yani ben kimin karını faiz üzerinden tırtıklarım diye bakıyor. Siz iyi faiz verirseniz, işte yatırım olanakları işte çekici olursa geliyor.
Yani dolayısıyla hani AKP'nin bunu sağlamak gibi bir derdi var. İşte yatırımcıyı gözünü korkutmadan tekrar bu piyasalara çekmek gibi bir derdi var. Başka ekstra bir derdi yok ama hani bu dönemin doğası sert olmaya gerektiriyor. Yani AKP için sert olmaya gerektiriyor. Yani yumuşak bir AKP'ye imkan vermiyor bu dönem. Yani onu da net bir şekilde bilmek lazım. Onun için çok sınırlı bir böyle reformdan, çok göstermelik şeylerden bahsediyoruz.
Peki hazır ibreyi de ekonomiye çevirmişken dün 2021'in asgari ücret kararı çıktı.
Hı hı.
2800 küsür gibi bir meblağdan bahsediyoruz. %20'lik bir zam var.
Hı hı.
Asgari ücretin bu artışın hem politik hem de ekonomik yönleri nelerdir?
Önce şöyle başlayalım isterseniz. Yani asgari ücret açlık sınırının bir tık üzerinde bir ücret olarak tekrar belirlenmiş durumda.
Hı hı.
Hatta işte dolar cinsinden baktığınızda geçmişe göre işte bir gerilemenin de çok net olduğu görülüyor alım kapasitesi açısından.
Hı hı.
Yani enflasyonda kendi söyledikleri enflasyon oranlarından farklı olduğunu biliyoruz. Niye? İşte şimdi düşünün, her üç kadından sadece biri çalışıyor. Çalışanların yarıdan fazlası asgari ücretle çalışıyor. Yani demek ki çoğu aile bir ücretle, yani bir asgari ücretle yaşamaya mahkum edilmiş durumda. Sefalet içinde yaşayın deniliyor bir kere.
Hı hı.
Yani 2800'de olsa bu koşullar bir kere net. Ama bir yandan da şöyle bir şey görüyoruz. Mesela beklenti bu değildi. Yani işte 200 liralık falan bir zam bekleniyordu. Yani normal bir işte emekçinin beklentisi 200 liralık bir zamdı. Yaklaşık 500'e yakın bir zam oldu.
Hı hı.
Şimdi niye bu oldu? Erdoğan sıkışmış durumda. Yani gerçekten şimdi bu hani işte daha önceki dönemleri sürekli suçluyorlardı. Koalisyon hükümetleri işte neoliberal politikaları uygulayamıyorlar, popülist davranıyorlar, kemer sıkmaları gerçekleştiremiyorlar, acı ilacı içemiyorlar diye.
Hı hı.
Çok tesadüf değil. Çünkü koalisyon hükümetleri kendini zayıf hissettiği için partiler işte seçmenle arasındaki destek bağını koparmamak için bu tür mesela yaptırımları işte piyasanın istediği şekildeki uygulamaları biraz esneterek uyguluyordu.
Hı hı.
Şimdi Erdoğan da aynı şeye gelmiş durumda. Yani hani kitlelerin ne hissedeceğini düşünmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bir toplumsal olarak işte 3000 liranın üstüne çıkması gereken bir asgari ücret hissiyatı vardı. İşte vergi olmasın hissiyatı çok net bir şekilde tabanda hissediliyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla yani beklenenin üzerinde bir zam yapıldı. Ama mesela bunun daha iyisi de olabilirdi. Ya da bu artış farklı etkiler de yaratabilirdi. Bu da kaçırılmış bir fırsat gibi görmek lazım. Yani bir ay boyunca asgari ücret konuşuluyor ülkede.
Hı hı.
Ana gündem, emekçiler için ana gündem bu oluyor. Çünkü asgari ücret sadece asgari ücretlinin maaşını belirlemiyor ki. Daha sonra yapılacak bütün zam oranlarının üzerine etki oluyor. Şimdi mesela toplu sözleşmeler olacak.
Hı hı.
Şimdi toplu sözleşmelerde %20'nin altında kalmaması bekleyecek mesela bütün emekçiler.
Hı hı.
Yani bir sendika toplu sözleşme yaptığında. Yani herkesin üzerine bir belirleyici bir etkisiye sahip oluyor. Şimdi mesela sendikalar, sosyalist partiler bir ay boyunca bunun üzerine ciddi bir yüklenmede bulunsalardı gerçekten bu basıncın kapasitesini çok artırabilir.
Hı hı.
Emekçi sınıflarla çok daha güçlü bir ilişki kurma kapasitesine sahip olabilirlerdi. Bu da kaçırılmış bir fırsat gibi düşünmek lazım. Yani işte biz işte vergiden muaf insanca bir ücret için bir ay boyunca kampanya yaptık ama bunun Türkiye çapında daha güçlü bir şekilde yürütülmesi hem iktidarı zorlayacak hem de emekçi sınıflarla kurulan ilişkiyi daha da güçlendirecekti. Bunu da unutmamak lazım.
Hı hı.
Ama yani asgari ücret konusundaki o 500 liralık artış da Erdoğan'ın ve AKP'nin zayıf hissetmesinin bir sonucu olduğunu.
Popülist bir hamle olarak değerlendirmek lazım.
Yani evet, çünkü yani tabanda zaten pandemi var, işte zaten ekonomik olarak bir daralma hissiyatı var herkeste.
Hı hı.
Onu orada biraz kitlelerin öfkesini, tepkisini almak için bir miktar daha fazla zam yapma ihtiyacı hissettiğini net bir şekilde görüyoruz. Yani bunu da öyle okumak gerekiyor. Dolayısıyla hala yani bakın işte mesela tek parti iktidarı her şeye sahip, işte polisi şusu busu her şeyi kontrol ediyormuş gibi görünüyor ama hala tabanda kitlelerin hoşnutsuzluğuna bile tepki vermek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ya bunun bir de düşünün sokağa eylem gibi döküldüğünü, işte daha güçlü bir şekilde bir ses olarak örgütlendiğini, bunu sağlamak lazım. Yani bunun sağladığımız koşullarda AKP'yi zayıflatacak, emekçi sınıflarının önünü açacak bir siyasal konjonktür yaratacağız. Yani buna ihtiyacımız var aslında.
Evet, teşekkür ederim değerli yorumların için. Haftalık Perspektif'in bu bölümünde Kavala'nın AYM başvurusunu ve asgari ücreti konuştuk. Yeni bölümde görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.